Merhaba arkadaşlar. Bugün 21.500'e kasıyoruz Ata ve Mete ile Part 2. Arkadaşlar, Drago'yu açtım. Ben göstereyim mi arkadaşlar? Gösteriyorum. Bakın arkadaşlar. Daha yeni açtım.
Bunu da seviyesini yükseltelim.
Evet, yükseltelim.
Tamam. Başlayabiliriz.
Evet. Arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi tura girdik.
Evet, karakterlerimizi seçtik. Devam ediyoruz.
Size kısa olsun diye hemen karakterlerimizi önceden seçtik. Değil mi Mete?
Evet.
Başladı arkadaşlar.
Part 1'de ben delirmiştim arkadaşlar.
Evet ya. Acaba neden delirdin?
Shelly öldüm.
Koç koç. Of.
Poyraz defansa dön. Vur Poyraz. İleri at topu. Al ileri at. Rakip gelse de bir şey olmaz. At oradan ileri. Tamam, Shelly sana ulti basacak büyük ihtimalle. Basmadı.
Neden basmadın? Arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın.
Evet, part 3 için like atıp abone olun.
Ve Mete'nin kanalına abone olmayı unutmayın. Stars Ball ismi. Hatta part 1'de etiketledik onun ismini. Değil mi Mete?
Evet. Üf, rakip zor ya.
Evet.
Ben Drago seçmeyeceğim. Drago ile olmaz. İnternet gerçekten de çekmiyor bu arada. Poyraz.
Ben de çekiyor. Ara odaya bağlan. Vallahi hiç takılmadı biliyor musun?
Ver Poyraz.
Ah. Aa. Ata ölme sakın ata.
Ben öldüm.
Ölmedim. Öldüm.
Ata da öldü. Aa, ölmedi. Arkadaşlar, rakip çok zor ya.
Evet, doğru diyor arkadaşlar.
Ataya ver.
Gel Ata. Ata gelsin.
Poyraz attım. Atamadım. Poyraz vur gerideki bro. Ver Ataya hemen.
Ata al. Arkadaşlar, Ata konuşmuyor. Neden biz de anlamıyoruz değil mi Mete? Herhalde içi bir rahatsız. Uzatmalara gidecek. İyi.
Shelly tek attı.
Poyraz al topu. Ataya bak. Benim ultim var. Bana verin.
Ben Ata'da top.
Gol!
Gol! Arkadaşlar Mete gol attı ve bitirdi maçı. Yani turu gerçek şey bitmedi de Brawl Stars'taki kazandık bunu. Arkadaşlar şimdi kasmaya devam ediyoruz.
Şu an kaç kupasın? Bak ve söyle arkadaşlara.
Bakayım.
Gizemli.
Gizemli.
5.
500 altın.
Bakalım. 21.180.
21.080.
21.200 oluruz bugün. Hadi hızlı.
Bence de oluruz Mete. Arkadaşlar yeter ki kupa kazanalım yani.
Evet kazanalım.
Arkadaşlar Mete bir yere gitti. Gelecek.
Arkadaşlar maça başladık.
Geldi. Mete de. Arkadaşlar rakip tekiş CR7 var ya yani Nani. Azıcık zor geldi bana. Yani Griff'e.
Ver.
Ah! Baba Piro'muş demiş. Oy!
Ah!
Vurdum. Gol!
Öldürdüm ikisini de. İkisini de öldürdüm.
Evet. Tik kafası. Uy. Arkadaşlar ben bir gol attım. Kim atacak şimdi acaba? Ata attı.
Ben Ata'ya asist yaptım. Benim iki asistim oldu.
Arkadaşlar benle arkadaş olmak isteyenler şunu yazsın. Yeldet Evren. Yeldet. Dur ya bakayım yine de yanlış söylüyorsam.
Bir gösterir.
Arkadaşlar. Yeldet Evren. Arkadaşlar gördüğünüz büyük küçükü de.
Bana arkadaş olmak isteyen nerede? Cloudy Pro Speeder arkadaşlar.
Hepsi küçük mü?
Cloudy'nin C'si büyük, Pro'nun P'si, Speeder'ın da S'si büyük. Hiç boşluk yok.
Yani anladınız.
Başla.
Başla.
Arkadaşlar ilk iki maçı kazandık. Bugün 21.200 olacağız.
521.500'e kasar.
20 ooo.
Oo.
Ya nedense rakipler her zaman kaze olduğunda o illa bir şöhret oluyor arkadaşlar.
Hı hı.
Ben her gördüğümde öyle görüyorum. Her kaze gördüğümde rakipte o bir şöhret oluyor.
Ben de. Ama bot kaze görünce ne oluyor acaba? Yani şeysiz. Hayır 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 hayır.
Tutun şunu, tutun. Atalım. Ölecek. O ölecek. Öldü.
Ben Kaze çok güçlü ya Kaze. Poyraz geriye atma. Diyorum rakibe versen bile topu ileri at.
Ataya pas ver. He doğru. Bir dahakinde öyle geri atacağım.
Hiç internetim yok.
Atmayacağım.
Şimdi tekrar gideceğim sadece.
Poyraz tut. Poyraz ileri at.
İnternet yok.
Aa beni şey yaptı.
Ben kaydediyorum.
Değişik bir ekrana girdim.
Ben de kaydediyorum şu an. Lan ne oluyor?
Vurun. İleri at. <laughs> Öldüm galiba. Ölmedim. 23 canım.
Ay tamam.
Rakip çok zor.
İnternet yok.
Benim de.
Mete vur bana ver öldüm.
Ha.
Ay ben yapacağımı yaptım artık.
Ben de yapacağımı yaptım.
Ben de.
Adamı öldürdüm. Bu maçı kaybedeceğimiz belliydi ama.
Ay şu gazete ne yapıyor be? Dedi ya. Çok güçlü karakter.
Vur. Ya bu maçı kaybettik ya. Oo. İleri at, ileri at.
Menzil yok artık.
Biraz çabuk da olsa alır. Aksesuarımla adamı zıplatacağım ama büyük ihtimalle yedik yine.
Oh tamam.
Maçı kaybettik.
Kaybedeceğimizi biliyordum ama. Poyraz 21.193 kupa. Bu maçı kazanırsak 21.200.
Evet. 200 de iyi bir şeydir yani. Arkadaşlar az önce bir daha durdurup başlattım. Yine arkadaşım karakter seçti. Yani hep karakter seçtiğimizde durduracağım.
Rakip bot. Bak yine Kaze geldi ama bu sefer bot Kaze.
Rakip bot. Evet. Bot dedim ben, önceki tur bot geldi. <laughs> Aynen prosun sen. Al Mete. Onu atarsın.
Ya hayır, adama ulti attım, tam golü attırıyordum ki son anda öldüm.
İnternet bir şey oldu.
Öldürdüm Spike'ı.
Ama kendimde. Metal.
Ben öldüm. Atın golü.
Gidiyoruz. Gittik. Gittik ve attık. Gol attık be. Botlara.
Ben Lola'ya takım arkadaşlarını öldürdüm.
<laughs> Evet. Oy gol. Havalı gol.
Lola'ya takım arkadaşlarını öldürdüm.
Evet.
Lola'ya ulti attım. Lola ile Kaze'yi öldürdüm.
Lola'nın öldürdükleri sana geliyor değil mi?
Hı. Kaze'yi öldürdüm.
Aa, 21.200 oldu.
Aa, öyle mi?
Evet.
Al.
Alıyorum.
25 kredi.
25 kredi. Arkadaşlar bu arada Amber'i açıyorum. Daha yeni ama.
21.200'sün şu an.
Evet. Ya eksilmeyiz inşallah.
800 kupa var daha.
O yani.
Daha 800 kupa var.
İnternet mahvoldu.
Kaybedeceğiz ya. Öyle gibi yani. Biraz zor pek.
Evet, biraz zor. Ata hadi güveniyoruz sana.
Çok atada. Ben de geldim.
Ay küçük şeyler gelecek. Ben de öleceğim. Öldüm zaten. Nobini pizzanini. Like this guy, guy this guy.
B ile Eve'yi öldürdüm.
Aferin bir sana helal olsun.
Rakipteki B ile Eve'yi öldürdüm.
Oy.
Sonra da B'yi oradan uzaklaştırdım.
Bir sayesinde gol attık. Değil mi Ata?
Willow çok işe yarıyor ya.
He. Ben de diğerisinde gizemli Willow çıkarsa ben onu seçerim. He.
Öldürdüm.
Haddini bil. İş ceplerini bil. Hadi hadi.
Ya ata havalı denedi ya.
He.
Neyse, atıyor musunuz?
Atamıyoruz.
Öldürdüm. Oh! Yine öldürdüm.
Onu sen mi öldürdün?
Evet. Eve ile şeyi öldürüyorum şu an. Grey'i.
Gray. FIFA'da öyle bir oyuncum vardı eskiden.
Grey'i öldürdüm.
Arkadaşlar, belki şey videoları da gelebilir FIFA.
Evet, benim kanalıma mesela Poyraz'la FIFA'da vs attık videosu vardı. Şimdi de Poyraz'ın kanalına Mete ile vs attık diye video gelecek bugün arkadaşlar.
Bugün mü yapacağız onu?
Bugün yapacağız.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Çok eskiden bir tane Mete'nin kanalına bir tane FIFA videosu koyduk. Ama o maç çok güzeldi.
Evet, o maçı yendik. Yendim yani.
O yendi.
Arkadaşlar bugün de onu Poyraz'ın kanalına koyacağız.
Arkadaşlar bayağı bir bizim artık FIFA'da kupamız arttı.
Ne oldu?
Video silindi.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ah, rakip bot.
Ah. Arkadaşlar başladı. Frank'i görüyor musun? Hiç vurmuyor. Ya.
Ya Edgar beni öldürdü.
Ben de hiç öleceğimi beklemiyordum var ya.
Gol attı ata.
Ata.
Ben şimdi ulti basacağım. Ulti bastım.
Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Mr. P karakteri var ya arkadaşlar. Biz onun küçük özel güçleri var ya. Onlara biz pıy pıy diyoruz değil mi?
Evet.
Pıy pıy duvarı var bizde bir de. Pıy pıy. Pıy pıy gol attı.
Gol. Tam ölüyordum. Ölmeden attım.
Yendik belli.
Hazır.
Verdik. Ay başladı arkadaşlar. Başlıyor, başlıyor, başlıyor. Eş. Başladı.
Lo ha ha ha. Öldüm. Arkadaşlar, biliyorsunuz Stumble Guys'ı. Stumble Guys videolarının daha gelmesini ister misiniz? Ölüyordum, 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 ölüyordum. Ölüyordum, öldüm. Hadi Mete onu da at. Ha, at attı. Arkadaşlar, Ata bir gol attı. Şimdi devam ediyoruz.
Ata gol atmadı.
Hayır.
Ben Ata'ya bilerekten pas verdim. İşte kale boştu.
Biliyorum.
Ata atsın diye Ata'ya pas verdim.
Ben de senin atacağını düşündüm. O yüzden arkadaşlar Mete attı sonra Ata attı dedim.
Benim ultim var. Rakibe ulti atacağım.
At.
Rakip gelsin. Ash'le Max'i öldürüyorum. Ash'le Max'i öldürdüm ama ben de öldüm son anda. Ash'e ulti attım, Max'i öldürdüm.
Ve kazandık. Devam ki.
21.230 kupası.
Evet. Yani bu videoda idare edilir bu kupa için.
Bu videoda da olmayacak ama bu part 4'e uzar gibi geliyor bana.
Bana da part 5 veya 4'e uzar.
Arkadaşlar, bugün dediğimize bakmayın. Bugün koymayacağız yani. Yani eğer evet bugün koyacağız ama bir gün önceden de koyacak olabiliriz.
Yani hemen yüklenmiyor videolar shortslar gibi. Değil mi Mete?
Evet.
O var sıkıntı işte. Keşke shortslar gibi videoda yüklense.
Benimkinde hızlı yükleniyor.
Ben de yavaş. Hii.
Vur. Helal. Öldüm.
Ama uzaklaştırdım.
Benim ultim vardır. İnşallah ultim vardır. Hayır, ultim yok.
Dışarı attı ya o kadar.
Bibi vurun.
Bibi. Ne diyeceğimi biliyor musun? Bibi.
Bye bye.
Hayır. Bıları
Ha.
çıkart. Koy. Uy. Uy. Uyu.
Of arkadaşlar. Yedik.
Yedik, yedik, bik.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bibi.
Bibi, bye bye. Arkadaşlar yandan ses geldiyse özür dileriz. Değil mi Mete?
Poyraz ileri at topu, ileri at.
Attım. Attım.
Bibi geliyor, Bibi geliyor. Ve kaybettik arkadaşlar.
Ya tam atıyordum.
Bravo.
Devam ediyoruz. Arkadaş. Devam. Gel. Mo.
Rakip çok zor.
Evet. Doğru.
Öldüm.
Oo, öleceğim.
Ali içimden geçti.
Rakip tek tane
Bir de dalga geçiyor. İki vuruşta. Bir de sinirli emojisi.
Hayır, Poyraz doğdun mu?
Doğdu.
Vur şuna.
Yes.
Ali gelmesin. Ali burada gibi.
Ali'ye dikkat, Ali'ye dikkat, Ali'ye dikkat.
Uzaklaştırdım sonuçta topu.
Dondurdum.
Ali ölmüyor. Canı gitmiyor ya. Canı gitmiyor. Vuruyorum, canı gidiyor, tekrar doluyor. Salisesinde. Ya bu Ali nedir be? Bir de iki tane var rakipte.
Hı. İnternet.
Ya internet.
Ve yedik.
Poyraz.
Biraz topu alıp ileri atsana.
Sonuçta düzelttik sonuç.
Ultisi var.
Yeseydik.
Ben olmasam yemiştik zaten.
Ben de adamı yok ettim ama. Kaç bu?
Ya bu maçı kaybedeceğiz. İki tane Ali var.
Hı.
Mete
Oo!
Oha Ali.
Poyraz hemen ileri at, hemen ileri at.
Havada atacak kesin.
Ya onlar bilerek de hava yapıyor şu an. Poyraz Ali'ye gitsene.
Doğru.
İnternet <gasps>
Ya benim de ultim hiçbir boka yaramıyor görünmez olmaktan başka.
Mete. Küfür etmesen videodayım.
Ya 53 canı var, ölmüyor. Ya.
Poyraz defansa dön.
Poyraz ulti bas.
Poyraz.
Ultim var. Üçümüzün de ultisi var. Ben asist yapacağım, biriniz atacak.
Mete pas. Ya.
Ya
Ya.
bana geldi.
niye ultini boşa harcadın? Ya.
Al attı. Poyraz vursana.
Ya Poyraz ya. Üf. Ultisini boşa harcıyor ya. Ultisini boşa harcıyor ya. Adamı vurmak için. Hem ben atıya atıyorum, o çalıyor. Mükemmel ya. Mükemmel, mükemmel. Kazanabilirdik az önceki maçı.
Devam ediyoruz arkadaşlar.
Mete. Benim 46 binde efsane var.
Ay top geldi. Defansa geliyorlar. Defansa geliyorlar. Defansa geliyorlar.
Ulti bassan öldürürsün.
Ay yine doğduk geliyor.
Ay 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 ay.
Vurun şuna be. Ay dagına.
<laughs> Mete canın iki.
İki candan alıyorum. Çok inandırıcı.
Bayağı ben inandım. Ah Şeli'ye bak, senin iki canlı adamına ulti bak.
<laughs> Ya normal vuruşuyla öldürürdü onu. Ne ultisi?
Normal
Ya bu gıcık yine doldu ya.
Normal. Oha.
Ultim var mı? Aksesuarın var mı?
Aksesuarım yok.
Ya hay senin. Bak karakterine sıçayım.
Doksan desene aç. Oha 3 kişi bu arada. Aksesuarım var da ne işe yaradığını bilmiyorum.
Ulti veriyor.
Hayır, bu direkt şey yapıyor.
Ya niye onu aldın?
O çıktı bana, ben almadım. Hiçbir aksesuarım yok. Çabuk. Şurada Doug vardır bir yerde kesin.
İleride de.
Ay, yanlışlıkla attım.
Ya! Ya hay daga.
Aldım. Otur.
Ya bir zahmet at yani.
Hiç riske giremem. Kaleye girdim. Tamam, Melodi.
Rakipteki Melodi oynamıyor. Hadi.
Bak, sen şu an ağzını aç.
Oynuyormuş ama.
Ya Mete ha.
Hava mı denemedim ki. Kaleye vurdum. Gelmesin diye.
Uy, tamam.
Öleceksin. Işınlan.
O yüzden ultimi mi beklesem?
Diğer taraftan öldürürler seni.
Hayır hayır hayır.
Ultim var. Ha, ultisini boşalttı.
Hadi ben gidiyorum. Sen öldün herkes. Atacağım, pas atacağım, pas atacağım.
Atma.
Attım kendimi.
Ölüyorum. Oh, kazandık arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün videomuz bu kadar. Görüşürüz. Bay bay.